Oyunlarda dil desteği. Oyuncu kitlenizi geniş tutmanız için oyunlarınıza dil desteği eklemekte fayda var. Satın alabileceğiniz alternatifler olsa da gerek ücretsiz oluşu, gerek addressable sistemi kullanması sebebiyle Unity'nin kendi localization paketi benim tercih ettiğim bir çözüm. Localization paketi temelde bize iki araç sunuyor. İlki verileri tablolarda tutmamızı sağlayan araç. Bu araç ile istersek metin, istersek de assetleri farklı diller için bu tablolarda tutabiliyoruz. İkincisi de bu verileri otomatik olarak kullanmamızı sağlayan komponentler. Örneğin TextMesh Pro komponentine sağ tıkladığımızda Localize seçeneği var. Bu seçenek tabloda verdiğimiz ID'ye göre dil değişiminde otomatik olarak içeriği güncelleştirmeyi sağlıyor. Dilleri listeleme ve değiştirme de çok basit bir kod bloğuyla yapılabiliyor. Ekranda gördüğünüz kodda desteklediğimiz dilleri bir drop-down listeye alıp seçim değiştiğinde dilin de değişmesini sağlayabiliyoruz. Ayrıca bu tablodaki verileri çeşitli formatlarda dışarı aktarabiliyoruz veya çeşitli formatlarda içeri alabiliyoruz. Excel ve benzeri programlarda tablolar oluşturup hiç editörü açmadan bütün çeviriyi halledip sonrasında import etmemiz de mümkün hale geliyor.